Ne şair gözyaşı döker, ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Beyhude dolanır beyhude çağlar. Bir sağa bir sola çoban çeşmesi. Faruk Hafız Çamlıbel'in güzel şiirlerinden bir bölümü. Yine Yahya Kemal Beyatlı'nın güzel bir şiiri var. Nice revaklı şehirler görünür dünyada. Lakin efsunlu güzellikler sensin yaratan. Yaşanmıştır, yaşanmıştır derim en hoş ve en uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayanlar, sende ölen, sende yatan. Evet, Yahya Kemal Beyatlı'nın güzel şiirlerinden bir bölümü. Bugün İstanbul'umuzun en güzel yeri olan Dolmabahçe Sarayı'da sizlerle beraberiz. Dolmabahçe Sarayı, Topkapı Sarayı'nın küçük olması, daha doğrusu dönemin, yüzyılın ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Dolayısıyla yeni bir saraya ihtiyaç duyulur. Daha modern, daha çağdaş, daha kullanışlı bir saraya ihtiyaç duyulur. İşte Sultan Abdülmecit Dolmabahçe Sarayı, yani buraya inşa edilir. 1846 ile 1843 ile 1856 yılları arasında yapılmış bir Osmanlı sarayı, dünyanın en büyük ve en muhteşem sarayıdır. Eğer buraya gelip bu sarayı gezdiyseniz gerçekten de muhteşem bir saray. Sarayın neyi var diye sorarsanız yaklaşık 43 salonu var, 85 odası var. Büyük bir saray yaklaşık 3 bölümden oluşuyor. Haremlik, selamlık, bir de tören, bayramlaşma diye bir alan var. Böyle bir alan var. Padişahların yaşadığı özel bir oda var. Haremlik odası diye geçiyor. Böyle güzel bir saray. Bir de özellikle İstanbul Boğazı'nın tam Avrupa yakasında denize sıfır şekilde yapılması denize ayrı bir özellik katmış. Şu an İstanbul Boğazı'nda gördüğünüz en güzel manzara nedir diye sorarsanız ki zaten Dolmabahçe Sarayı'dır. Dolmabahçe Sarayı nereden geliyor diye sorarsanız burası daha önce Evliya Çelebi zamanında şunu söylüyor. İkinci Beyazıt buraya bir köşk yaptığını, bir bahçe gibi, bir av köşkü gibi, bir yazlık gibi düşünün diye kullanıldığı söyleniyor. Zaman zaman buradaki sahilin doldurulduğu ve bundan dolayı da bu dolan sahilin üstüne sarayın yapıldığı, 100 yıl sonra, birkaç yıl sonra sarayın yapıldığı ve bundan dolayı da Dolmabahçe Sarayı olarak adlandırılmış ama gerçekten de ismi de güzel, saray da güzel. Şimdi Üç kafadar arkadaş, Kayserili, Oflu ve Bayburtlu. Üç arkadaş tabii bir vakit namazı kılmak için camiye gelirler. İmama tabi olurlar. Yani imamla beraber cemaatle namaz kılarlar. Hoca namaza başlar. Allahu Ekber der, namaza başlar. Bu arada bizim Kayserili Oflu'ya şunu söyler. Oflu, namazda konuşmak olmaz ama ben de 2000 model bir araba var, bir otomobil var. Satayım onu sana diyor. Oflu da Kayseri'ye cevap veriyor. Oflu Kayseri'ye cevap verir. Kayserili, namazda konuşmak olmaz ama kaça satıyorsun, bir alayım onu der. Bu sefer Kayserili Oflu'ya şunu söyler. 150'ye satarım, gidiyorum secdeye, iyi düşün onu der. Neyse hoca Allahu Ekber der. Herkes cemaat, bütün cemaat imam secdeye giderler. Secdeden kalkarlar. Kayserili namazda konuşmak olmaz ama alayım arabanı 150 liraya der. Bunun üzerinde Kayserili Oflu'ya şunu söyler. 180 liraya secdede sattım onu Bayburtlu'ya der. <laughs> Şimdi fıkranın komik olması veya olmaması onun ilmini bilen insanlar güler. Yani şimdi namazın ne olduğunu bilen bir insan, secdede olan, rükûda olanların ne olduğunu bilen insan bu fıkranın belki komikliğini anlar, belki espri orada anlar. Ama bu ibadeti bilmeyen bir insanın bu fıkrayı, bu inceliği anlaması biraz zordur. Şimdi zamanımızda birçok otomobil sektörüne girdiğimizde, tarihi bir zamana döndüğümüzde ilk otomobil 1870'lerde, 1870-1880'lerde ortaya çıkmış. İşte ilk otomobiller buharlı makineler, daha sonra elektrikli otomobiller, elektrikli otomobillerin menzili kısa olması ve elektriklerin şarj etme imkanı olmadığından dolayı bunların sonları gelmiş, rafa kaldırmış ve unutulmuş. Daha sonra benzinli araçlar icat edilmeye başlamış. Bunlardan biri de Carl Benz, yani 1844 ile 1926 yıllarında yaşamış makine mühendisi. Kendisi benzinli bir otomobil icat ediyor. Bu icattan dolayı patenti alana kadar bir zaman geçer aradan. Bu zaman içinde eşi Katya Karle bu arabayı alır. Eşinin memleketinden doğduğu memlekete, baba evine giderken arada 100-110 kilometre gibi bir mesafe var. Bu mesafede arabayı kullanır. Hiçbir sorun yaşamadan uzun bir süre otomobili kullanır, test eder. Yolda ufak tefek aksaklıkları, araçta olması gereken ne varsa kendisine temin eder, buluşlar yapar. Daha doğrusu otomobilin gelişmesine vesile olur. Yani bir nevi Karl Benz'in eşi Käthe Benz otomobilin icadının daha ilerlemesine, gelişmesine vesile olan kişi olarak da bilinir. Daha sonra tabii otomobiller gelişmeye başlar. Osmanlı'ya geliş kısmına geldiğimizde Sultan Abdülaziz zamanında gelir. Sultan Abdülaziz zamanında geldiğinde tabii Osmanlı'da coğrafyasında böyle bir makine hiç kimse görmemiştir. Tabii özellikle İstanbul'da at arabaları çok yaygındır. Dolayısıyla böyle bir arabanın İstanbul sokaklarında yürüdüğünde sokaktaki bütün at arabaları korkar, sağa sola kaçışırlar, büyük bir izdihama neden olur. Bundan dolayı İstanbul'da otomobillerin kullanılması yasaklanmıştır. Yani belirli kişilerde Sultan II. Abdülhamit zamanında özellikle elektrikli bir otomobil aldığı, daha sonra başka bir otomobiller aldığı, hatta kullandığı da söylenir. Böylelikle 1918-1920 yıllarına gelindiğinde İstanbul'da yaklaşık 200'e yakın bir otomobil oluşmuştur. Bu vesileyle otomobillerin çoğalmasıyla şehir içinde gereken önlemler alınmış. Hız limitleri olsun, şehir içinde 10, şehir dışında 30, işte vergileri olsun, beygir gücüne göre belediyelerde otomobillerden vergi alıyorlar Osmanlı'nın ilk zamanlarında. Hatta Galata Köprüsü'nden geçerken köprüden geçme parasını alıyorlarmış o zaman şeylere göre. Bir rivayette şöyle bir rivayet var. Hatta Zatül Hareke, yani kendi kendine hareket eden otomobil olarak da bilinir. Bu otomobiller ilk geldiğinde insanlar bunu, Osmanlı halkı, yani daha doğrusu insanı bunu şey olarak görür. Şeytan işi olarak görenler var. Yanlış fetva verenler var. Bundan dolayı otomobili hiç kullanmadan denize atıldığı da rivayet edilir. İlk otomobili. Ama ne kadar doğru onu bilmiyorum ama böyle bir rivayet vardır. İkinci Abdülhamit zamanında otomobillere biraz engellemişlerdir. Neden? Çünkü otomobillerin şehir içinde kullanılması elverişli olmadığından dolayı belirli bir kısıtlamalar gelmiştir. Ne var ki o zamanki yaşanan sıkıntılar, otomobili kullanma sıkıntıları, sahip olma sıkıntıları, yollar, caddeler, otoparklar 100 yıl öncesi, hatta 150 yıl öncesi yaşanırken biz neden hala 150 yıl sonrası yaşanacak bir olayı neden o günden bugüne bu olayları çözmek için uğraşmadık? Neden bilinçli şehirler, bilinçli yollar, otoparklar, daha sağlıklı otomobiller üretmek için uğraşmadık? Neye yapmadık diye düşünüyorum. Bir altyapıyı kendimizde bir sorgulayalım. Neden insanlar böyle sosyal haklardan, yaşamlardan uzak kalıyor?